Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın, para mı namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şahit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar dolanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün dağlar taşıp da kaplasa afaki bir kızıl sarsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, Acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor, yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol, bu cephe sarsılmaz.